Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bakın bu küçücük alana yaşamaya çalışacağız. Yaşamaya derken 2 saat falan orada kalacağız. 4 saat orada kalacağız arkadaşlar. Bakın bu küçücük yerde. Tabii ki de bize lazım olan eşyaları aldım. Oyuncaklarımı aldım. Arkadaşlar şunda benim karnım acıktığı zaman yemeğim var. Bakın arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Kamerayı durdurmam lazım çünkü açamam. Bir dakika. Arkadaşlar. Bakın. Yemeğim var bunda. Bir tane düştü. Burada çikolata. Ay döküldü hepsi. Yiyeyim bir. Yiyorum. Ama bir daha ya. Bir dakika arkadaşlar, kamerayı yeni durmam lazım. Koyamıyorum <laughs> çünkü düşüyor. Tamam arkadaşlar. Koydum. Şimdi ben şu eşyalarımı yerleştireceğim. Bir dakika. Kamerayı böyle yaptım. Ben şöyle koyayım arkadaşlar. Bir dakika. Yerleşeyim bir şuraya. Allah! Arkadaşlar çok dar. Çok dar. Arkadaşlar şu anda sığdım. Bir dakika ama çok karanlık. Tamam arkadaşlar. Işığı açtım. Bir dakika. <laughs> Çok zor. Çok zor arkadaşlar. Bir dakika. Eşyalarımı alayım ben bir. İlk önce çamaşır makinemle başlamak istiyorum. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Kirli sepetime koydum şunu. Tamam.
Çamaşır makinemizi koyalım. Böyle koyalım. Birazcık ağzınıza soktum ama. Arkadaşlar bakın. Burada da bir şey yazıyor ama anlamayan içinden söyleyeyim. Bakın. İngilizce yazıyor. Burada bakın. Mutlu aile. Mutlu mutlu aile. Kuleli sepetimi şuraya koyayım. Hah. Bence çok güzel oldu. Çamaşır makinem de birazcık şöyle yaptığım zaman gerçekçi gibi duruyor. Bu arada şarjım da 15 kalmış. Kameramın şarjı 15 kalmış. Işık. Işığımızı yakalım bir. Şurada da ışık yanıyor. Tamam, şimdi kapatalım. Bu lazım değil. Bu da lazım değil. Onlar niye aramızda kalsaysa? Pek anlamadım ama. Ay sığamıyorum bu sefer. Arkadaşlar bu sefer de sığamıyorum. Çünkü tabi sıçacaklar. Buzdolabı bu şöyle koydum. Bu çamaşır makinesinin yanına. Yalnız ben ta burada nasıl video çekeceğim bilmiyorum. Daracık yerde. Canım sıkılacak. O yüzden videoyu kapatmak zorunda kalacağım. 2 saat kalır. 4 saat kaldım arkadaşlar. Bazen videoyu da bitirmek lazım. Ne zaman bitireyim bilmiyorum. Bir dakika. Şimdi şöyle yapalım. Hop. Şimdi şuraya sokalım. Bir dakika, sokamadım. Bir dakika arkadaşlar, sokamıyorum. Çünkü elimde kamera olduğu için ha. Elimde kamera olduğu için soktum. Çok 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 mutluyum. <laughs> Bunu ben ta şuraya koyayım. Vücudumu şöyle koydum. Birazcık saçma saçma oldu ama olsun. Karımı şöyle koruyayım. Bakın şu bu da tabii benim kaloriferim. Acaba böyle mi koysaydım?
Yoksa bunu ben tam şöyle klima mı yapsaydım? Yoksa şöyle mi yapsaydım? Şöyle mi yapsaydım? Hemen şöyle yapıvereyim ya. Böyle böyle hemen arkadaşlar şöyle yapıvereyim ya. Böyle daha güzel oldu da. Acaba ben ta 4 saati acaba şeyde mi geçirsem?
Bak telefon bende var.
Arkadaşlar hala? Ne yapıyorsun? Hala. Hala.
Sen ne yapıyorsun sen?
Video çekiyordum.
Şarja tak onu. Şarja tak.
Arkadaşlar şimdi ben tam bunu başka telefonla çekmek lazım. Çünkü gerçekten dışarıda 13 kaldı. Burada videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Ayak arkadaşlar bir dakika. Bir de sağ kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Kanalıma like atın. Kanalıma like atın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hedefimiz 10.000 like. Arkadaşlar. Hadi böyle bir yavaştan videomuzun sonuna görelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.